Aa, kim bağırıyor? Neyse tamam. Vallahi herkesin böyle bir şey oluyor. Dilleri açılıyor, sesler yükseliyor. İyi geliyor burası enerji olarak. Auramız yükseliyor. Evet, şimdi Narin Hanım var hattımızda sorusuyla. Narin Hanım.
Efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. <laughs>
Buyurun, ne sormak istersiniz?
Ay ben başını ağrıtmayayım da bir sorunum var.
Estağfurullah.
Kötü bir sorunum var.
Hah.
Ben bir çocukla tanıştım. Çocuk çok genç, 40 yaşında.
Siz kaç yaşındasınız?
Benim de yana 60, 40 yaşında bir çocukla tanıştım.
Evet.
40 yaşında ama ona aşık oldum. O beni sevmiyor. Ben ona aşık oldum. Oturmuyorum, kalkıyorum, gidiyorum, uzaklara da gitsem bu çocuğu beynimden atamıyorum.
Siz kaç yaşındasınız Narin Hanım?
Ben de yana 60'a geldim.
60'sınız, o 40 yaşında. Peki bu komşunuz mu sizin?
Komşumuz değil, hayır. Bir yerde evim karşı taraftaydı. Bu iş yeri var evimin karşısında. O beni severmiş. Bakarmış hep camdan.
Ha, sizi de seyrediyor camdan.
3 sene, 6 sene oldu. Seyrediyormuş bu beni. Bir gün ben alışveriş merkezine indim burada.
Evet.
Önüme çıktı. Dedi ki resmi ben size aşığım, ben sizi seviyorum dedi.
Ha, o da size aşık.
Ha, öyle dedi, bilmiyorum.
Peki.
Ondan sonra ben pek inanmadım ama ben ona dedim ki sen benim oğlumun yaşındasın. Beni taşıyamazsın sen. Sen daha genç.
Evet, yaş farkımız var dediniz.
Ha, farkımız var dedim. Çocuk şimdi bana nikah da kıydı.
Aa,
Dini nikah.
ne, imam nikahı mı kıydınız?
O kıydı bana. Ben istemiyordum, zorladı.
Zorla kırdı. Peki adam evli mi yoksa?
Evli evli, 4 tane çocuğu var.
Aa, size de imam nikahı kıydı.
Evli ama benden de vazgeçemiyor. Ben bırakmak istiyorum. Engelledim telefonlarını, gitti başka yerlerden aradı.
Ha, sizin peşinizi bırakmıyor.
Ölene kadar benimsin dedi.
Sizin...
Bırakmıyor. Ölene kadar benimsin değil. Ama ben ona aşığım yani.
Aa.
Unutuyorum. Bir arıyor beni, bir konuşuyoruz. Yine içim heyecanlanıyor.
Peki siz tek başına mı yaşıyorsunuz?
Oğlum da var da bazen gelip gidiyor. Tek başıma yaşıyorum.
Bekarsınız siz değil mi?
Bekarım, beyimi kaybettim.
Başınız sağ olsun. Şimdi şöyle bir şey.
Sağ ol, siz sağ olun.
Evli biriyle olan ilişki, hani yaş farkına bir şey demeyeceğim. Bazen insanlar kendinden genç birine de aşık olabilir. Ama bu adam belli ki hani evli biri, 4 tane çocuğu var. Size verebileceği şeyler kısıtlı.
Var evet.
Bence ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Onu görebileceğiniz her yerden uzak kalın.
Ha.
Ama işte geliyor, evimi biliyor, kapıma geliyor, zilime vuruyor.
Ne yapıyorsunuz? İçeri alıyor musunuz?
Biz 6 senedir beraberiz yani da bir de şeyle söyleyeyim, ayıp olmasın ama.
Evet.
Bir de ben onu seviyorum komple. O robot gibi geliyor, yatıyor, kalkıyor. Yani söylemesi ayıptır, bir şey yok.
Hayır,
Olsa da bir şey olmuyor.
niye?
Olmuyor. Yani söyleyeceğim ama utanıyorum ya.
Söyleyin, bir şey olursa keserler. Söyleyin bakayım.
Ha,
Uyanıp düştüğü için. <laughs>
evet, ben öyle konum yapıyorum yani.
Evet. Yani belki şimdi bazen böyle durumlarda fiziksel...
Ama şekerim var ama benden de vazgeçemiyor. Ben de seni seviyorum diyor. Sevmesem gelmem değil.
Evet.
Aramam değil, sormam değil.
Tabii. Şimdi aslında benim bu alanda ben bilgiliyim. Şunu söylemek istiyorum. Bazen tabii bu işin diğer tarafı şu. Yani bu kişiyle zaten evli olduğu için ilişki size sadece zarar verir. Ama bu kişinin bazı problemleri varsa sizin dediğiniz gibi uyanmakla...
Var var. Evde karısıyla anlaşamıyor. Her gün kavga.
Tamam. Evet, kavga ama hani başka bir şeyler de yaşayamıyorsunuz ya cinsel olarak.
Evet.
Onun için de bazı fiziksel gidip hani tedaviler olabilir. Ürologlar, cinsel terapistler özellikle bu tarz problemlerde ilaçla çözülüyor. Siz onu söylersiniz.
İlaç da yaptım, ilaç da aldım, ilaç da verdim.
Siz mi ilaç verdiniz?
Ama bu bir hastane... Evet, her şeyi yaptım ona ama.
Heh.
Sonra bu hastanede çalışıyor, özel bir hastanede.
Evet.
Belki orada birini buldu. Derim ki bak, söylüyorum ona. Birini bulduysan düş yakamdan, ben istemiyorum seni derim.
Evet.
Hayır öyle bir şey olur mu değil.
Şimdi birazdan devam edeceğiz. Kısa bir aramız var. Aradan sonra devam ediyoruz. Narin Hanım.
Efendim.
Şimdi peki bu kişiyle en son ne zaman görüştünüz? 40 yaşındaki adamla yani evli. <laughs>
En son bu, dün geldi, dün görüştük.
Ha, dün geldi. Ne diyor gelmiş?
Geliyor her hafta benimle yani bana geliyor ama bir şey istediğim zaman da getiriyor. Para istediğim zaman da veriyor yani.
Ha, size para da veriyor.
Veriyor, geliyor yani. Seni bırakmam ölene kadar beraberiz diyor bana.
Peki siz hiç dediniz yani eşinden boşan, sen evli bir adamsın.
Eşinden boşanıyordu, mahkemeye vermişti.
Evet.
Benimle evlenecekti. Ben tekrar dedim ki ben sana, beni taşıyamıyorsun sen.
Nasıl?
Çok genç ya.
Ha, çok genç olduğu için.
Çok genç olduğu için aslında seviyor o da beni.
Hı hı.
Ama ki ben dedim ki git çoluğunun çocuğunun içine, ben bunları barıştırdım yani.
Aa, siz barıştırdınız karısıyla.
He, git dedim, çoluğuna çocuğuna dön dedim.
Hı hı.
Döndü şimdi onunla beraber ama anlaşamıyorlar.
Anlaşamıyorlar. Siz eşiyle birlikte olsun, benden uzak olsun mu diyorsunuz?
He, eşiyle ol dedim, benden uzak dur ama bırakmıyor peşimi.
Bırakmıyor siz.
Yani benim seviyor, bilmiyorum, seni seviyorum dedi.
Heh.
Doğru mu yalan mı?
Peki eşiyle niye anlaşamıyor?
Ben ne bileyim, eşi duydu herhal beni.
Ha, duydu.
Duydu herhal. Ama bu bence hastanede birisiyle de görüşüyor. Bilmiyorum, onu da şüpheleniyorum.
O zaman birçok kişiyle ilişki yaşıyor bu kişi.
Herhalde benim yani öyle tahmin ediyorum ama bana niye gelsin değilim. Değil ki sana sen benim öyle bir şeyim olsa seni bırakırım. Seninle ne işim var değil.
Anladım. Şimdi sizin Narin Hanım zaten böyle bir evli biriyle bir ilişki sizi bir yerde değersiz ve kötü hissettirir. Aranızda farklı bir dinamik, belki hani o sizi farklı bir gözle görmüştür, farklı bir yakınlık hissetmiştir ama yani burada siz diyorsunuz ki aslında özel bir yakınlığımız da olmuyor aramızda. Değil mi?
Yani şöyle olmuyor bu, ben biraz da titiz olduğum için benim yemeklerim güzel.
Evet.
Yatıyor kalkıyor. Çayımı koy hazırla. Böyle şeyler yapıyor bana.
Evet yani evet, başka şeylerde bulmuştur ama size bu ilişki zarar verir.
Yoruyor beni.
Duygusal anlamda zarar verir. Bir de evli bir insan sonuçta bu eşi duyacak, şey yapacak, çok rahatsız edici bir şey.
Evet aynen doğru.
Bence siz kendinize daha uygun, en azından evli olmayan, bekar olan, ileride de böyle hayat arkadaşlığı edebileceğiniz, sadece haftada bir ya da iki size gelen biri değil, gerçekten hayatınızı birleştirebileceğiniz.
Yanımda olma birini buldum. Biri var da ama bunu unutamıyorum.
Aa,
Bu çocuğu unutamıyorum ki.
ha siz zaten birini buldunuz mu?
Bu var bir evlenmek istiyor. Burada yöneticinin arkabası oturduğum binada.
Evet. Hı hı.
İstediler ama ben çocuğu unutamıyorum. Onlara da bir şey diyemedim. Benden haber bekliyorlar.
Unutmak için bakın birini unutmanın şöyle kuralları var. Bir kere onu göreceğiniz yerlerden uzak kalacaksınız. Hatırlatan şeylerden uzak kalacaksınız. Kapınızı gelse bile açmayacaksınız. Yani tamamen uzaklaştırmak isterseniz bir süre sonra unutursunuz ama bu konuda kesin adımlar atmanız lazım. Teşekkürler Narin Hanım. Şimdi Şehriban Hanım varmış hattımızda. Şehriban Hanım.
Efendim.
Buyurun, ne sormak istersiniz Şehriban Hanım?
Esra Hanım, ben 55-60 yaşında bir bayanım.
Evet.
Çok sevdiğim bir arkadaşımın oğluyla görüşüyorum bu ara. Yani 2-3 yıldır görüşüyorum.
Sevdiğiniz bir arkadaşınızın oğluyla.
Evet.
Kaç yaşında bu oğlan?
20-25 yaşlarında.
Aa, siz kaç yaşındasınız?
Ben de 55-60 yaşındayım.
55-60 derken kaç tam olarak kaç yaş?
Evet. 57 yaşındayım.
57 yaşındasınız. Çocuk 25 yaşında. Peki arkadaşınız biliyor mu bu durumu?
Evet.
Bilmiyor işte, ben de bundan sıkıntılıyım.
Peki arkadaşınızın oğlu mu torunu mu bu?
Dışarıda torunu.
Ha, torunu, çünkü yaş olarak şey yapamadım. Torunu.
Torunu.
Peki arkadaşınız sizle mi yaşıt?
Arkadaşımın torunu. Evet, o da benimle yaşıt. Benden 2 yaş büyük.
Sizden 2 yaş büyük. Peki nasıl bu torunla yakınlaştınız? Ne oldu?
Ya ben Şehriban teyzemi çok seviyorum, çok seviyorum diye sürekli annesiyle bize geliyor. Ondan sonra orada işte yani bildiğiniz genç kız gibi mutfakta çay yaparken, kek yaparken öyle bir arkadaşlığımız oldu. Dışarıda da görüştüğümüz ama bunu arkadaşıma nasıl açıklayacağım, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Şimdi tabii bazen ilişkilerde yaş farkları olabilir ama bu yaş farkı çok büyüdükçe, bir de artık arkadaşınızın torunu hani olabilecek yaşta oldukça bu yani çoğu insanın karşı çıkacağı ya da doğru bulmayacağı ya da birlikte mutluluk duyamayacağınızı düşündüğü ilişki şekli haline geliyor. O yüzden burada düşünmeniz gereken şey, yani belki bu ilişki şimdi özellikle 20'li yaşlarda erkekler tam olgunluğuna ermemiş ve neyi seçeceğini doğru mu değil mi tam da bilmemiş yaştalar. Yani bu ilişki için düşünmeniz gerekiyor. Bence zaten önce arkadaşınıza söylemekten çok acaba bu çocuk hani bana uygun mu, bana ne verebilir, şu an yaşı aslında doğruyu seçmeye müsait bir yaş mı diyerekten daha detaylı düşünerek karar vermeniz daha doğru olur. Yani arkadaştan önce bence siz ilişkiniz hakkında bir düşünün.
Yani işte çare kaldım ben de sizi aradım. Daha bu tür şeylerle bilgisi olduğu için hani psikolojim de bozuluyor görmediğim zaman.
Hı hı. Peki ne kadar zamandır birliktelik yaşıyorsunuz?
3 yıldır.
3 yıldır birliktesiniz, yani 22 yaşından beri.
Evet.
Şimdi tabii bu buradaki duygu durumu, hani bu kadar yaş farkı çok küçük bir yaş olduğu için bence bunu bir detaylıca kendi içinizde bir değerlendirin. Bu sevgi başka bir sevgi midir, farklı bir duygu mudur? Çünkü çok yaş farkı var. Bence bu konuda daha detaylıca düşünüp hatta bir terapiden de destek alıp daha doğru karar verebilirsiniz diyorum. Şimdi Yasemin Hanım hattımızda. Yasemin Hanım.
Evet, merhabalar hocam.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım. Buyurun.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Kusura bakmayın, biraz nezleyim.
Çok geçmiş olsun.
Hava değişikliğinden dolayı. Şöyle söyleyeceğim. Benim bir komşum var. 10 senedir evliler, çocukları olmuyor.
Hı hı.
Ve bana bir teklifte geldi. Dedi ki sen çok iyi bir insansın.
Benim kocamla beraber ol, benim çocuğumu doğur, bana ver diye bir teklif de geldi. Bir sene önce. Çok samimi bir arkadaşım.
Bir dakika. Kendi çocukları olmadığı için benim kocamla birlikte olup onun çocuğunu, yani bir çocuk doğur ve onu bana ver dedi.
Evet hocam.
Siz ne dediniz?
Hocam ben dedim ki ben iki tane kızım var benim. Ben babasız büyütüyorum. Ben veremem dedim yani doğurursam.
Hı hı.
Ama bir senedir sürekli beynimin etini yiyor. Sen çok iyi bir dostsun, sen çok iyi bir arkadaşsın, ne olur. İşte benim kocam benim üstüme başka birini getirecek, çocuk doğurtturacak dedi.
Hı hı.
Yani benim artık nasıl bir sabrım olabilir bilmiyorum. Çok da sevdiğim bir insan.
Evet.
Kendisi de dinliyor zaten, ben ona söylemiştim.
Hı hı.
Hocam bize bir akıl verir misiniz?
Şimdi tabii insanları, yani çok sevdiğimiz arkadaşlar oluyor olması onların her istediğini gerçekleştireceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü bazı istekler, şimdi sonuçta siz o çocuğa hamile kaldığınızda, geçelim kocasıyla birlikte olmayı, siz o çocuğa hamile kaldığınızda o çocukla bir bağ kuracaksınız. Sonuçta o çocuk sizin çocuğunuz da olmuş olacak. Yani bir insanın zaten kendi çocuğunu başkasına, yani bir iyilik olsun diye veriyor olması çok zor bir şey. Çünkü siz hormonların etkisiyle, duygusal etkisiyle, biyolojik olarak, fizyolojik olarak o çocuğa bağ kuracaksınız. Yani bu çok ağır bir istek. Eğer çok istiyorsa belki bunu başka ülkelerde bunu görev olarak yapan, hani iş olarak böyle kişiler var. Çocuğunu doğuruyorlar ya da farklı bir şekilde bu işi yapan kişiler var. Ülkemizde de evlatlık alabilir. Sonuçta kendi çocuğu olmasa bile bir yuvada bir sürü çocuklar var anne baba sevgisine muhtaç. Hem de ne kadar büyük bir sevap olur. Gerçekten bir çocuk istiyorsa evlatlık da çocuk alabilir ama bu yükü size veremez. Bu çok büyük bir yük, çok büyük sorumluluk. Çünkü o doğan çocuk sizin çocuğunuz olacak yani. Sonuçta eşiyle birlikte olsanız da o çocuk onun çocuğu değil, sizin bağınız, sizin genetiğinizi taşıyan bir çocuk olacak. Bu çok ağır bir istek. Şimdi bir programın daha sonuna geldik. Yarın da soru cevaplarımız devam edecek. Yarın Arife, güzel bir bayram haftası olsun. Küsler barışsın, herkes birbirine sarılsın. Yarın tekrar görüşmek üzere.